Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi hesap çalgını hesabındayız. Krolumuz 545 kupa olmuş. 21 rütbe edeceğiz bugün. Şimdi ise çok konuşmadan videoya geçelim. Gördüğünüz gibi Bibimiz de 20 rütbe olmuş. Şimdi ise oyuna geçelim.
Let's settle this beef. Get out of here!
Ve bir yenilgimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ise oyuna devam edelim. Süper gücümü kasmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve öldüreceğiz. İşte bu Crow.
Let's settle this beef.
Zafer bizde. Kazandık arkadaşlar. Hepsi burada pusmuş. Arkadaşlar, biz öndeyiz. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi 21 rütbe edek.
Let's settle this beef. You looking at me? Let's settle this beef. Nice piece of work. Let's settle this beef. I'm walking here. Let's settle this beef.
Ve dostlar, gördüğünüz gibi 21 rütbe yaptık Crow'u. Şimdi ise diğerlerine geçelim. Başkalarına geçelim. Ve Blocker Purucat kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir tane arkadaşım var benim. Onun da kanalı var. Açıklama linkini koyacağım. Oradan bakarsınız. Şimdi de Brock'u seçip rütbe yükseltelim arkadaşlar.
Gotta get that loot. Let's do this. Easy.
Muhteşem başladı.
You gotta be kidding. Man, Brock got nerfed. Let's do this.
Baştan aldım arkadaşlar.
Let's do this. For real? Oh, you're so lucky. It's time to level up. For real? Oh yeah, turning up the boombox.
Let's do this. For real? Man, Brock got nerfed. Let's do this. Boombox, baby! Man, Brock got nerfed. It's go time.
Kazandık arkadaşlar. Şimdi ise çıkalım. Başkasını arayalım.
Sweet nectar. Drill skills, yeah!
Ve arkadaşlar, bununla bir maç atalım. Bu sonuncu olsun arkadaşlar. 16 rütbe etmeye çalışacağız. İnşallah kazanırız.
Don't mess with the bull. You wanna brawl?
Şimdi devam edelim.
You wanna brawl?
Ve bunu aldık. Güzel gidiyoruz.
You wanna brawl?
Burada yakın mesafeliler daha güzel oluyor. Harita yani yakın mesafelilerin haritası. Çok iyi. Arkadaşlar, canım çok az kaldı. Çabuk iyileşmem lazım. Ve ulti atıyor. Arkadaşlar, kaç. Zorlukla kaçtık. Şimdi vuralım. 3000 vuruyoruz arkadaşlar. Hayır. Kolta yenildik ama kazandık arkadaşlar. Ve bunu da 16 rütbe yapmış olduk. Bu video bu kadar. Sağ olun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.